Selamlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. Yeni bir AutoCAD ile 3D bina modelleme dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Binamızın şimdiye kadar kapılarını, pencerelerini, balkonlarını, tuvalet penceresini, duvarlarını, tretuar, su basma gibi yerlerini modelledik. Bugünkü dersimizde ise giriş merdivenini modelleyeceğiz. Binaya giriş merdivenini modelleyeceğiz arkadaşlar. Rıht yüksekliği, yani bir basamağın yüksekliğinin 17 santimetre vereceğimizi düşünürsek ve genişlik olarak da 32 santimetre vereceğimizi düşünürsek ve şuradaki bakın daha önceki planımızdan bakarak şurada bakın şuradaki merdiven genişliğinin de 130 santim olduğunu kabul edersek arkadaşlar buna göre bir çizim yapmaya hemen başlayabiliriz. Bakın çok kolayca bir çizim göstereceğim size. Hiç zorlanmayacağız bu derste eminim. Dynamic UCS'i kapatıyorum. Box komutunu alıyorum arkadaşlar. Dynamic UCS'i kapatmamın nedeni şu. Kutuyu şu şekilde yere paralel olarak çizmek istiyorum. Eğer Dynamic UCS'i açarsanız yanlışlıkla gidip buradaki bir yüzeyi seçerek, yani yüzeyi yakalayarak o yüzeye çizim yapabilirsiniz. Dynamic UCS bu işe yarıyor. Daha önceki derslerde belirtmiştik. Peki tekrar geldim buraya. Tıklıyorum arkadaşlar buradan. Bakın gördüğünüz gibi bana şurada yani çizdiğim box'ın üst ya da alt, sol alt köşesinde 150 birimlik bir mesafe belirtiyor ve orayı <laughs> belli bir şekilde mavi bir şekilde taramış. Ben buraya istediğim sayıyı aslında girebilirim gördüğünüz gibi. Burayı 130 birim giriyorum. Tab'a bastım ve buraya da 130 birim giriyorum. Yani genişliği 130, uzunluğu 130 olan bir kutu çiziyorum. Aşağı doğru da yüksekliği 17 birim olan bir kutu çiziyorum. Yani bir rıhtı bu şekilde oluşturmuş oldum. Fakat gördüğünüz gibi en üst basamağı oluşturdum. En üst basamağı oluşturduğum için burada dikkat etmem gereken bir şey. Bunu aşağı doğru kopyalayacağım belli ki. Bu arada tam olarak köşeyi yakalayamadık sanırım. Bakın şurada bir açıklık kaldı gördüğünüz gibi. Bunu isterseniz move'la şu kenarı şuradaki bir noktaya gelecek şekilde hiza alarak oraya getirebilirim. Burada yanlışlıkla bir fillet merkezi yakalamışım. Bakın mesela bu taraftan bakalım. Daha kolay nasıl bu işi çözeriz onu düşünelim. Mesela bakın belki en kolay şöyle yapılabilir. Şu duvarı seçtim. Şu objeyi seçtim. Sağ klik, isolate, isolate objects dedim. Şimdi bakın tam olarak bu kenarı move'la şu köşeye getirebilirim. Yani tam olarak duvarı, merdivenin bitişini duvara dayayabilirim. Yani bu tarz şeyleri denemek önemli arkadaşlar. Yani illa o an olmuyorsa orayı zorlamamak önemli. AutoCAD'de özellikle çok karışabiliyor bir süre sonra çünkü çizim. Buna dikkat edeceğiz. Ctrl S dedim. Çizimimi kaydettim. Objemi seçtim arkadaşlar. CO Enter dedim. Yani kopyalama aracına girdim. Ve diyorum ki bakın sol üst köşesinden tut. Bir aşağı kopyala, bir aşağı kopyala. Toplam 3 tane rıht olduğunu biliyorum bakın. Şuradan görebilirim zaten. 1, 2, 3.
Zaten burada aslında trotuara denk geldik artık. Zaten buradan da bunu anlayabiliriz. Yani daha basamak gidecek bir yer kalmadı. Peki en alttaki kutuyu seçtim ve şuradaki kenarı seçerek bunu uzatıyorum. Kaç birim? 32 çarpı 2'den 64 birim uzatıyorum. Aynı şekilde şuradaki kutuyu seçtim. Bunu da arkadaşlar 32 birim uzatıyorum. Gördüğünüz gibi bu sayede 17 birim yüksekliğinde 32 birim genişliğinde bir basamak yapmış olduk. Peki buna bir korkuluk yapmak istesek bu merdivene. İsterseniz bu arada hemen şuraya bir box çizelim. Hani zemini sembolize edecek şekilde. 15 santim yüksekliğinde. Yani şuraya tıklayabiliriz. Bunu şuraya da hareket edebiliriz. Yani bir yere temas ediyor aslında bakarsanız o merdiven. Bir korkuluk çizelim bunu arkadaşlar. Korkuluk çizelim demiştik. Polyline aracını aldım. Şuradan şuraya bir... Ha, bu arada evet, polyline ile ilgili bunu söylemiştik zaten. Polyline iki boyutlu bir çizim objesi olduğu için şu noktadan şu noktaya çıkamıyorsunuz. O yatay gitmek istiyor. Yani X, Y'de kalmak istiyor. O yüzden line ile çiziyorum bu bahsettiğim olay, şeyi. Line'la şuradan şuraya bir çizgi çizdim. Buraya bir çizgi ve buraya bunun endpoint'ini bitirmek istedim. Peki bakın yine aynı sorunu yaratıyor bana. O zaman ne yapayım? Hemen bu objeyi alayım. Şu çizgiyi alayım. Şu kutuyu alayım ve şu kutuyu alayım. Bunları sağ klik Isolate, Isolate Objects diyerek izole edeyim. Line'la demin kaldığım yerden, bu arada line'ın kısa yolu L Enter, isterseniz L Enter diyebilirsiniz. Çizgime devam edeyim. Şöyle bir kapsama penceresinde seçim yaparsanız kutuları kapsamadığım fakat çizgileri kapsadığım için sadece çizgileri seçtiği bir durum getirecekti karşıma. Fakat şuradan şuraya bir çizgi çizememişiz. Hemen onu da tekrar çizelim bakın. Şuradan şuraya bir çizgi çiziyorum. Tekrar şöyle bir seçim yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi korkulumun izleyeceği yolu çizmişim. J Enter diyelim bakalım. 3D Polyline olarak bu objeyi birleştirdi. Bakın bu da mesela yeni versiyonuna gelmiş bir özelliktir. Eski versiyonlarında düzlemsel olmayan objeleri, çizgileri birleştiremezdiniz J Enter'la. Bu da yeni gelmiş bir özellik. Hatta belli bir zaman önce polyline yapmak için padded komutunu kullanıyorduk. Peki bu korkuluğun yüksekliği yine 80 santim olacak arkadaşlar. 80 santim yüksekliğinde bir korkuluk yapacağım. Fakat ben hemen direkt merdivenin dibinden başlasın istemiyorum. Biraz yukarı çıksın. Ondan sonra başlasın istiyorum. Bir 10 santim araya bir boşluk koyacağım. Bu 10 santim boşluktan sonra copy ile bir 90 santim yukarı koymak istiyorum, pardon. 10'da biz şimdi fark verdik. 80 santim yukarı bir kopyasını da oluşturacağım. Bu benim korkuluğumun aralığı olacak şu an gördüğünüz yer. Şöyle bir şey yapalım. Bunlara bir hacim vermek istiyoruz şu an çizdiğimiz çizgiye. Offset extrude veremeyeceğimiz için düzlemsel olmadığından dolayı objemiz şöyle bir yol izleyeceğim bakın. Bir rectangle çizeceğim arkadaşlar. Bir dikdörtgen çizeceğim. Bu dikdörtgenin boyutlarını 5'e 5 yapacağım. Veya 5'e 7 yapıyorum. 5'e 7 bir dikdörtgen çizdim. Bakın dikdörtgenim burada. Yolum burada. Move'la bu köşeyi şuraya taşıdım. Rotate'le bu dikdörtgeni çevirdim. Tekrar Rotate'e giriyorum. Bakın bu arada 3D Rotate ile ilgili güzel bir yöntem göstereyim size. Yani bu dikdörtgeni şu an dikmek istiyorum. Buna dik bir şekilde getirmek istiyorum. Şurada bakın Rotate Gizmo'yu seçerseniz eğer direkt olarak bu dikdörtgeni merkezi etrafında döndürebiliyorsunuz. Bu da güzel bir aslında olay. Tekrar mesela en son olarak köşeyi köşeye taşımak için M Enter diyerek burayı buraya taşıyabilirim. Bu zor bir olaydır yapması, yani Rotate 3D Rotate. O yüzden hani buradan yapması avantajlıdır. Diğer örnekte 3D Rotate ile yapayım. Gizmo'dan değil. İki yöntemi de göstermiş olayım size. Sweep diyorum arkadaşlar ve öncelikle yolumu seçiyorum. Pardon, affedersiniz. Sweep diyorum. Öncelikle objemi seçiyorum. Enter diyorum. Sonra da yolumu seçiyorum. Ve o dikdörtgene bakın o şekilde hacim verebiliyorum. Biraz kalın olmuş galiba. Hemen Ctrl Z, Ctrl Z diyelim. Çok basit bunu inceltmemiz. Hemen objemi seçtim. Z Enter, O Enter dedim. Daha rahat yakından görebilmek adına. Bakın burada. Objemi tekrar seçiyorum. Üstteki tarafını stretch edeceğim. Biraz daha yakına geleyim yine. Seçtim. Şu kolunu stretch edeceğim arkadaşlar bakın. Stretch diyorum. Aşağı doğru vereceğim. Orta açık olduğu için artı Z ve eksi Z'de bunu yapabilirim. Yukarı doğru çekip mesela eksi 3 diyebilirim. Yukarı doğru eksi 3 birim kısa yapması demek, aşağı doğru 3 birim yapması demek aslında. Hemen bunu da sola doğru çektim bakın. 3 birim daralttıktan sonra sağ tarafı da 5'e 7 yapmıştık. 4 oldu. O zaman burayı da 3 birim daraltalım. Tamam. Yani 2'ye 4 bir dikdörtgen çizseniz baştan bunu yapmanıza gerek yok. Ben şu an benimki büyük geldiği için bana yaptım. Objemi seçtim, onayladım. Yolu seçtim ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir çizim yapabildim. Ctrl Z diyelim. Üst tarafa da kopyalayalım. Ha pardon. Burada 3D Rotate ile yapacağım demiştim. Farklı bir yöntemle. Şuraya tekrar aynı şeyi çizeyim. Tekrar rectangle çiziyorum arkadaşlar. RC Enter. Hem de aynı işi bir daha yapmış olalım. 2,4 Enter. Pardon. RC Enter. 4,2 Enter diyelim. Düşey bir şey çizelim. Bunu move'la sol alt köşesini şuraya taşıyorum. Bakın şurada bir dikdörtgenim var gördüğünüz gibi. Bu dikdörtgeni de Rotate 3D'yi alıyorum arkadaşlar. Objemi seçip onaylıyorum. Dönme merkezi olarak bu line'ın son noktasını, yani endpoint'ini seçiyorum. Dönme ekseni olarak Y eksenini seçiyorum. Ve kaç derece döneceğini hesapla söylerken de bulunduğu yere önce tıklıyorum. Bakın, sonra kaldırıp olmasını istediğim yere getirip tekrar tıklıyorum. Bu sayede objeyi yerleştirmiş oluyorum. Tabi aşağı yaptıysanız siz buraya kopyalayabilirsiniz. Bir daha yapmanıza gerek yok. Objemi seçtim, onayladım. Yolumu seçtim ve diğer sweep'imi de yapmış oldum. Aslında sweep'i yapmadan önce array'i yapsak daha mantıklı olacak arkadaşlar. Buraya da bir korkuluk çoğaltmam gerekiyor. Burada farklı bir korkuluk oluşturabiliriz. Mesela atıyorum çok ilginç bir şey göstereyim size. Farklı, değişik bir şey yapalım bu sefer. Şuradaki line'dan şuradaki line'a bir tane çizgi çizdim. Mesela bakın, bu sefer böyle burma gibi dönerek giden korkuluklar vardır ya, o tarz bir şey yapmak istesek. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane altıgen çiziyorum bakın. Poligonun merkezi neresi olsun diyor. Herhangi bir yere tıklıyorum. Inscribed in Circle'ı seçiyorum. Altıgenimizin yarıçapı 2 birim olsun diyorum. Bakın, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sweep'in içinde sweep komutuna girdim. Objemi seçtim, onayladım. Sweep'in içinde twist diye bir seçenek vardır arkadaşlar. Yolu izledikçe dön demektir bu. Twist'e tıklıyorum. Kaç derece döneyim diye soruyor. Şimdi bakın, bu yol boyunca, yani şurada gördüğünüz çizgi boyunca kaç tur atayım veya kaç derece döneyim? Soru bu. Diyorum ki 3000 derece dön. Yani yaklaşık olarak 10 tura yakın bir tur atacak. Veya belki 10 tur fazla olabilir. Deneyelim. 1000 derece dön diyorum. Enter dedim. Hangi yolu izleyeyim diye soruyor. Yolu seçiyorum. Bakın, gördüğünüz gibi o altıgen yol boyunca 1000 derece dönüyor. 1000 derece iyiymiş bu arada. Fakat altıgenimin yarıçapı biraz büyükmüş. Ctrl Z diyeyim. Bir daha Ctrl Z diyeyim. Şu altıgenin yarıçapını küçültelim. Yeni bir tane çizebiliriz. Veya scale ile küçültebiliriz. Poly enter dedim. 6 enter dedim. Herhangi bir merkeze tıkladım. Inscribe dedim. Yarıçapı 2 girmiştim. 1 giriyorum. Tekrar sweep. Tekrar objemi seçtim. Onayladım. Twist özelliğine girdim. 1000 enter dedim. Ve çizgiyi seçtim. Bakın, bu sefer dönerek giden bir altıgen. Belki bu sefer daha çok döndürebilirdim. Yarıçap düştüğü için daha güzel görünebilirdi. Şuradan Realistic seçeneğine geliyorum bakın. Evet, böyle görünüyor. Fena değil. Gayet güzel. Belki yarıçapı biraz daha bile düşürebiliriz. Ben şimdilik düşürmeyeceğim. Move'la bu objeyi bir birim içeri hareket ettiriyorum ki ortalansın diye bakın arkadaşlar. Ve Path Array ile objemi seçtim. Onayladım. Yolu seçtim. Onayladım. Objeyi tekrar seçerek bakın, biliyorsunuz array'e tekrar girerek şunu yapıyordum.
Biraz seçelim. Biraz tabi zorlanmaya başladı bilgisayar. Çünkü AutoCAD 3D çok hani rahat kaldırılan bir program değil açıkçası bilgisayar tarafından. Çünkü çalışma mantığı biraz hantal, yani NURBS mantığıyla çizdiği için ağır objeleri kaldırmakta zorlanabiliyor. Yani bir mesh modelleme programına göre biraz daha hantal bir 3D'si var diyebiliriz. Üst yolunda sweep'ini yapıyorum bakın. Ve korkuluğum hazır. Tabi havada durmayacak bu korkuluk. Buraya bir belli bir noktalara dayanaklar koymamız lazım. Box objesini alayım. Şuraya mesela bir box çizelim. Buradan şuraya kadar ne kadar kalınlığında? 2 birim kalınlığında, ne kadar genişliğinde olsun? 20 birim genişliğinde olsun atıyorum. Aşağı kadar, şuraya kadar bir dayanak. Ondan sonra şu köşeye bir dayanak çizebiliriz. Yine box, yani isterseniz polyline ile çizip extrude verin ama sanki burada box daha kolay olacakmış gibi düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Siz aslında hangi yöntemi tercih ediyorsanız burada o geçerli olur. 2'ye 20 çizeyim. Şuraya kadar bir tane daha box. Mesela bunu da yine ilginç bir komut göstermek adına sadece biraz daha zorlamak adına gösteriyorum. Box'ı seçtim arkadaşlar. Rotate dedim ve şunu yapıyorum. Şuradaki noktaya tıklıyorum. Copy opsiyonunu aktif hale getiriyorum ve pardon, içeriden döndürmem gerekiyor. Tekrar rotate dedim. Bakın içerideki şu noktaya tıkladım. Hatta iki birim hizalayayım buradan. Hiçbir daha ellemek zorunda kalmayayım. Copy opsiyonuna girdim ve içeri doğru, belki de bir birim hiza almam gerekiyordu. Neyse, çok önemli değil. Tıklayarak buraya bir kopyası oluşturdum. Bunu da move'la iki birim içeri attım. Yani bir köşe oluşturdum orada. İsterseniz sıfırdan tekrar box çizin. Yine çok önemli değil aslında. Bir box daha oluşturalım şuraya. Mesela bakın şurada 20'ye 2 yine aşağı doğru şuraya kadar gelsin dedim. Şuralara da birer dayanak koyduğumuz zaman bu iş biter. Şuradaki midpoint'ten başlamak istiyorum. Midpoint'imiz aktifmiş gerçi. Peki şuna hiza alalım içeri doğru. Bazen böyle AutoCAD 3D'de gariplikler olabilir. 15 birim bir hiza aldım arkadaşlar. Ya da 10 birim alayım, daha güzel olur. Evet. Bu kenarım şöyle içeri doğru yapayım. Bu arada realistic görünüşte kaldık. Bunu conceptual'a çevirelim unutmadan. Tekrar box komutunu alıyorum. Şuradan içeri tekrar hiza alıyorum 10 birim. Diyorum ki atıyorum 15'e 2 birim kalınlığında yine. Bu sefer hani yukarı doğru şuraya kadar gelsin. Veya şöyle yapalım bakın, ilginç bir komut daha size. Yine güzel bir komut. Şuraya kadar gelsin diyorum. Sonra kontrolle şu kenarı seçebilirim bakın. Buradan Move Gizmo'ya gelip bunu yukarı hareket ettirebilirim. Yani o box'ın aslında box'lık yapısını bozabilirim. Yani onu kendim bir 3D solid gibi ona davranabilirim.
Bunu yapmak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Bir tane oraya küçük bir box koysanız kafi. Yani çok, çünkü uzaktan bakacağımız şeyler bunlar. Çok gözükecek şeyler değil yani. O yüzden çok endişelenmeye gerek yok bu konuda. Ben sadece biraz daha sizi zorlamak için, biraz daha size farklı şeyler gösterebilmek için yapıyorum. 15 birim içeri aldım bunu da ve bir kopya daha oluşturmuş oldum. Peki realistic baktığımızda arkadaşlar şu şekilde göreceğimiz bir yapıyı oluşturmuş olduk. Ctrl S dedim kaydetmek için. Sağ klik Isolate End Object Isolation. Evet, şöyle baktığımızda merdivenimizi de bu şekilde çizmiş olduk. Şuradaki zemini gizleyelim isterseniz veya silelim. Ctrl S dedim arkadaşlar ve buraya kadar olan kısmı kaydettim. Bugünkü dersimizde bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki derslerde yavaş yavaş katları çıkmaya başlayacağız. Tabii katları çıkmak kolay aslında. Çok zor değil tahmin edebildiğiniz gibi. Fakat bu merdiven ve kapıyı iptal etmemiz lazım. Ona dikkat edeceğiz sadece. Onun dışında rahatlıkla katları çıkabiliriz. Aslında çok da modelleme anlamında çatı dışında çok zorlayacak bizi bir şey kalmadı. Çatıyı yaptıktan sonra da render aşamasına geçiş yapacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak beğenin. Kanalımıza yazılarak bunun gibi farklı derslerden haberdar olmak isterseniz birçok ders var kanalımızda arkadaşlar. HTML gibi, Java gibi, C# gibi dersler. Tabii hepsi bitmiş değil. Yarım dersler de olabilir. Fakat yani siz takip ettikçe göreceksiniz ki biz upload etmeye devam ediyoruz. Subscribe butonuna basarak her upload edilmiş dersten haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bütün derslerimiz. Ve yakınkampüs.com sitesine de upload ediyoruz bu dersleri. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.